Muhterem efendim, Kur'an-ı Kerim ve iz yekulul munafikun vellezina fi kulubihim maradun ma za'adana Allahu ve rasuluhu illa gurura ayetinde olduğu gibi münafıklarla beraber kalplerinde maraz bulunanlardan da bahsediyor. Kalbi maraz nasıl anlaşılmalıdır? Nifak ehliyle aynı çizgide zikredilen bu gruba kimler dahildir? Münafık inanmadığı halde inanıyor görünen, aynen Müslümanların yaptıklarını yapan veya daha ziyade görünme çerçevesinde esasen Müslüman görünen bir tehlike söz konusu olduğu yerde de belli bahanelerle bunlar da zannediyorum demagojide çok profesyoneldirler. Diyalektikte çok profesyoneldirler sürekli öyle yalanlar uydururlar ki onlara inanan insanlar bile onlara kanar. Arkalarından sürükleyip götürdükleri çok sürüler vardır onların. Ben zannediyorum o Bedir'deki geriye çekilmede, Uhud'daki ihanette, Handek'teki ayrı ayak oyununda filan onlardan pek çoğu aynen onlar gibi düşünmüyordu. İbni Selul gibi düşünmüyorlardı. Evet. Fakat Mantıkları, muhakemeleri o ölçüdeydi, onlar ortaya öyle bir yalan atınca güçlü demagojileri vardı, güçlü bir diyalektik kabiliyetine sahiptiler, kandırabiliyorlardı insanları. Yani günümüzde medyanın yaptığı yalanlar, iftiralar, tezbirler, karalamalar ve ısrar ediyorlardı bunlarda, dolayısıyla da yığınlar, hani şimdilerde Hitler'in yaptığı şeylerden bahsediliyor, daha büyüğü, yalanın daha büyüğü, iftiranın daha büyüğü ne kadar büyük atar ve ısrar ederseniz bu mevzuda o yığınlar, sürü mahiyetindeki yığınlar da bunlara inanırlar gerçekten. İşlerinde öyleleri de vardı. Zekiydiler onlar, o münafıklar zekiydiler. Şartları çok iyi değerlendiriyorlardı kendilerine göre ama fakat bir fetanet azam karşısında, bir vahyi semavi tayfları karşısında ne kadar zeki olurlarsa olsunlar, ne kadar yüksek fetanete sahip olurlarsa olsunlar, işlere hep fiyaskoyla neticeleniyordu. Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresi Cellesi'nden, Maide'de kısmen, Tevbe Suresi'nde çokça ve Münafıkun Suresi'nde daha çok, Ahzab Suresi'nde de onların yine ayak oyunlarıyla karşılaşılıyor. Böyle çetin bir durum söz konusu olduğunda, bir badireyi açma meselesi söz konusu olduğunda, o mevzuda yapmaları gerekli olan şeyi yapmamak için bir kısım saf terun kimseleri de kandırıyor, arkalarını alıyor. Ve esas Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, sahabe-i kirama hezimet yaşatmak istiyorlardı. Fakat her defasında hezimeti yaşayanlar da onlar oluyordu. Müslümanlar kısmi bir sarsıntı, tekme yemiş bir insanın hafif bir sarsıntı yaşaması gibi bazıları bir sarsıntı yaşasalar bile Sonra kendilerine geliyor, Allah'ın izni ilayetiyle yollarına devam ediyorlardı. Bir münafık böyle yani. Müzebzebine beyne dalik la ilahe ve la ilahe ulay. Sahih hadis ifade ederken iki sürü arasında gel git yaşayan koyun diyor. Ve bu koyunla siz onları sürü şeklinde düşünebilirsiniz. bilirsiniz. Çıkar menfaat kovalayan insanlar bunlar. Ve bu mercek de bu adese ile geçen de gez göz arpacık deyince onu başka şekilde yurtlar. Bunlar zannediyorum Ebu Hanife döneminde olsalar hepsi müştehid olurdu. Hiç olmayacak şeylerden mana çıkarıyorduk. Bunlar herhalde bizim o kırık kale tüfeklerinin ne demek olduğunu gez göz arpacık ben ondan atış yaptığım için mamakta atış yaptığım için 45 tane atmıştım o bile aklımda. Bundan biliyorum. Gez göz arpacık yiyip filan bunları ondan öğrendim. Yoksa böyle çok askerlik bildiğim silah bildiğim yoktu. Silah elime almadım ben. Ama orada mecbur askerliğin gereği elime aldım. Evet müştehitle bundan da bir şey çıkarırlar da mercek diyeyim de ben en iyisi yani. Menfaat böyle ve çıkar söz konusu olduğu yerde hep orada bulunurlar. Ve orada bulunma için bağışlayın dil dökerler değişik diyalektiklerle makul bir yerde durduklarını, durmaları gerekli olan bir yerde durduklarını anlatırlar. Kur'an-ı Kerim gözden geçirildiği zaman işte bizimle kalsalardı, çıkmasalardı başlarına bu gelmezdi falan dedikleri anlar oluyor. Efendim biz işte böyle şöyle yaparız, sığınırız da burada masum ve mahfuz kalırız gibi kuveyi maneviyi sarsabilecek her türlü demagojiye başvururlar başlayın diyorum. Münafıklar bunlar. Bir de o ölçüde münafık değil de fakat henüz iman tabiatına mar olmamış. Onların arkasında bir yönüyle belki dünyevi cihetle, maddi cihetle bir irtibatları da var. Yani onlardan geçiniyorlardır. Mesela ihalelere alıyorlardır onlardan. Mesela onlar korunuyor, kollanılıyordur. Mesela mesela kabesesiz memur oluyorlardır onlar. Dolayısıyla o istikamette tercihte bulunuyorlardır. Yani münafık orada bir hegemonya kurmuştur. Bir yönüyle o test ediyor. Onun testten geçirdiği kimseler, evet dediği kimseler, mülakattan geçirdiği kimseler bir şey oluyorsa şayet, onbaşı oluyorsa, çavuş oluyorsa bir yerde, küçük bir bahçede bir iki ağaca sahip oluyorsa şayet, bir hurmadan bilmem ne kadar şeye malik oluyorsa şayet, Efendim bu türlü şeylerle, dünyevi şeylerle onlarda kandırılabilen insanlardı ki bunların da kalplerinde maraz vardı. Bakara suresi i Cellesinde de esasen maraz var diyor. Fi kulubim maradun fezadehumullah marada. Kalplerinde maraz vardı. Fakat o marazın gereği temayüllerine uydular. Onların arkasından sürüklendiler. Dolayısıyla bu sebeple fa fa sebebiye veya takip manası da olabilir ardından dersiniz veya bu sebeple Allah marazlarını daha da artırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bir hadis-i şerifiyle mesela ışık tutabilirsiniz. Buyuruyor ki insan bir günah, bir hata yaptığı zaman kalpte bir leke olur. Tevbe ile, inabe ile, evve ile, istiğfarla çabuk onu silmezse adeta o bir günah, bir leke başka bir günah, bir leke bir karartıya çağrıdır, davetiyedir. Burası müsait bir ortam, sahipsiz. Burayı kapatabilirsiniz. Gelseniz kapatsak burayı falan derler. Evet, her bir günah arkadan gelecek günaha bir çağrıdır. Onun için Hazreti Piri i Muanda diyor ki lemalarda her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Günah işleyen bir insan küfre doğru bir adım atmış demektir. İman i̇man'a doğru bir şanssızlık bir riske maruz kalmıştır. Bir dezavantaja maruz kalmıştır. Küfre doğru hafizan Allah bir adım atmış sayılır. Ve bu böyle çoğala çoğala bütün bütün kalbi karartır. Bu açıdan da kulubin maradun fezadehumullahu merada diyor. Ahzab sure-i cellesinde ayrı iki sınıf gibi diyor. Ve iz bir münafıklar diyorlar diyor. Münafık nafakadan gelen bir kelime bu ismi faili efendim bu belli münafıklar demesi harfi tarif ahd için olduğuna göre o belli münafıklar diyor. O belli olması da Allah biliyor, Efendimiz de biliyor. Veya cins için olduğuna göre ne kadar o türden iki yüzlü insan varsa malum Bakara Suca-i Celles'in tefsirinde ifade ederken de işaretül icazlar da ifade ederken yani fareler, köstebekler bir delik açıyorlar bir yerde. Takibe uğradıkları zaman kaçabilecekleri, sıyrılabilecekleri, zıp zıp edebilecekleri aynı zamanda bir kaçma yolu, bir kaçma köprüsü filan onu da yapıyorlar. Evet. O demek yani. İşaretül İcaz'daki şeyi hatırlayacaksınız. Münafık o. Bu açıdan da yani bir manada ahd için diyebilirsiniz. Belli. Abdullah İbni ve İbni Selul gibi insanlar. Bir diğer taraftan da cins için dersin ne kadar bu nifak sıfatında olan insan varsa. Bir de vellezine fi kulubi farklı demek. Kalplerinde maraz olan insanlar ismi mevsul. O fi kulubi maradun da onun sılası oluyor, onunla tamam oluyor. Yeni bir müpteda o da haberi nahu kaideleri açısından. Belli bir noktada bunlar bir birleşik nokta oluyor bunların esası. Efendim bir ortak şimdi ortak payda diyorlar esasen. Ya bir çıkar veyahut da bir zarardan bir kendilerince bir zarardan kaçınma adına bir ortak nokta oluyor bunlarda. Birleşik nokta oluyor. Bu birleşik nokta itibariyle bunların her ikisi de hemen aynı mütalayı paylaşıyorlar. Onun için matuf matufun aleyhin hükmündedir diyor yani. Münafıklar ne yapıyorlarsa atfedilen vellezine fi kulubin meradun onlar da onu. Ne diyorlarmış bu iki kem talihler? Ma Allahu ve Rasuluhu illa gurura. Haşa ve kella yüz defa. Allah ve Resulü sadece bize gurur, bize aldatabilecek şey vaat etti diyorlar. Evet, küstahlık zirve yapıyor burada. Yani bir savaşa çıkacaklar orada. Allah Celle Celaluhu galebe çalacaksınız diyor. Hüna el kebtül yel ve zülzilû zilzâlen şedide Oluyor, imtihar ediyor Allah Celle Celaluhu. Fakat bir yerde de minel mü'minine ricalun sadakun ma'adullâh aleyh fe minhum men qadâ ve minhum Musab kolunu kanadını verirken İbn-i orada kütükte doğranan et gibi doğranırken öbürler onları öyle görenler Allah'ım bize ne zaman falan diyorlar. Bir de öyle var yani. Yine Ahzab Sure-i bir de öyle var. Yani bunlar öyle bir kısım sarsıntıları görünce orada demek ki Allah'ın bize bu mevzuda vaat diye ettiği şey vaat diyorlar ki bu bir insan hakkında gelecek adına iyi bir şey söz verme demektir vaat. Vaid de gelecek adına tehdit demektir. Vaat sözüyle ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim kelimelere dikkat etmek lazım. Allah ve Resulullah'ın bu mevzudaki vaadi haşa ve kella bir aldatmadan ibaret falan demek küstahlığında bulunuyorlar. Belki her dönemde olmuştur ama bazıları bunu ifade etmeyebilir. Mesela koşturur dururlar hep dünya için. Hep böyle başkalarını takdir, tezif ederler. Hem zlemizde bulunurlar. Tehcile tabi tutarlar, tenkile tabi tutarlar, ibadete tabi tutarlar. Akıllı gibi davranırlar böyle. Tam böyle başağının zirvesine ulaşacakları bir yerde Allah Celle Celaluhu tepe taklak getirir. Açıktan açığa söylemeseler bile haşa ve kella yüz bin defa haşa o tabiri zat-ı üluyete nefyederken bile nispet etmeden kalbim titriyor. Aldatıldık derler. Aldatıldık derler. Haşa. Münafık da bunu diyordu. Şimdi bir derbederce mal vermenin sonucunda kalplerinde maraz bulunan kimselerden de bahsediliyor. Bu gruba kimler dahildir? Bir arz ettiğim gibi işte o aynen onlarla o duyguyu paylaşan insanlar. Belki inanç açısından esas, inanmama açısından kafir değillerdir bunlar. Fakat böyle iman tam tabiatlarına mal olmamış, kalplerinin bir derinliği haline gelmemiş, Buna imandan sonra izan deniyor. Onu da yorumlayacak olursak aksine ihtimal vermeyecek şekilde inanma demektir. Bu ölçüde inanmadıklarından dolayı bunlar hep zikzak çizerler. Müzebzebine beyne zalik. La ilahe ulayi ve la ilahe ulayi. Üstad Necip Fazıl zıp burada zıp burada derdi. Arapçadan aldığı o kelimeleri kullanırdı. Yani ne orada ne de burada kendilerince çıkar neredeyse işte orada. Ama çok defa yanılırlar da bunlar. Çıkar takip ederler. İşte öyle bir mülahaza da müşterek nokta o. Biz ona birleşik nokta diyoruz yani. Orada efendim ortak payda şimdi o tabiri kullanıyorlar daha ziyade. Bu onların hali esasen. Fakat her bir mümin böyle çıkarlar, menfaatler, ikbal düşünceleri, mülahazaları, makam duygusu, düşüncesi, dünyevi imkan, güç ve kuvvet meselesi söz konusu olduğu yerde, bakışını bulandırdığı yerde, başını döndürdüğü yerde, acaba ben de onlardan mıyım diye endişe duymalıdır. Yani birileri öyle, onlar için hakikaten ortak payda o. Çıkar ve menfaat takip etme mevzu. Fakat her mümin, Hafizan Allah, acaba ben de onlardan mıyım? Seyyidine Hazreti Ömer, evet ben size soruyorum şimdi, musallasının başında, Türk usulüne göre, nasıl bilir, nasıl şehadet edersiniz? Ya niye cevap vermiyorsunuz? Evet. Eğer geçmiş peygamberler döneminde olsaydı, vallahi de peygamber olurdu, billahi de peygamber olurdu. Hazreti Hüzeyfe'ye soruyor. Diyor ki: "Resulullah sana münafıkları fısıldamıştı. Ben de var mıyım onların içinde?" diyor. Anlıyor musunuz? Endişeyi anlıyor musunuz? Endişedeki derinliği anlıyor musunuz? Bunlardan bir tanesi de benim o mübarek annem Ayşe validemiz. Sahabe-i kiramdan halini sar edenler bunlar. On küsür insan vardı ki Böyle olabileceklerinden korkar, tir tir titrerlerdi. Her bir mümin, acaba ben Rabbime verdiğim sözü tuttum mu? Bela dedim ben ona. Elestü bir Rabbiküm bela. şehidne dedim. Acaba sabit kadem oldum mu? Rabbena la tüzü kulübena ba'de demek suretiyle sürekli Allah'ım sabit kadem kıl deyip, endişeyle tir tir titredim mi? Yoksa bir kısım muhalif rüzgarlar karşısında riyaha maruz birer tibni bir karar gibi savrulanlardan mıyım? Endişesini taşımalıdır. Bir onlar, bir de beri tarafta o endişeyi taşıyan o kameti balalar. Haşa ki yüz bin defa haşa. Dünya uhba mesafesi ölçüsünde Onlardan uzaktır o türlü şeyler. Benim şahadetim ne işe yarar? Maşeri vicdanın şahadetini yanıma alarak söylüyorum. İnsanlığın iftihar tablosunun benim yeryüzünde iki vezirim var. Biri Ebu Bekir, biri Ömer mülahazasına bağlayarak ifade ediyorum. Eğer onlar kadınların sultanı Ayşe validemiz, erkeklerin sultanı Hazreti Ömer, bu mülahazayı taşıyorsa bence herkes tir tir titremeli. Hele o yalan söyleyenler, her gün farklı bir iftirada bulunanlar, gözlerini yumuş dünyanın arkasından koşanlar, dünyevi ikvali her şey sayanlar, makamı, mansıbı her şey sayanlar. Eğer şuurlarını bütün bütün yitirmemişlerse, tımarhanelik deliler haline gelmemişlerse, ciddi bir şizofrenlik yaşamıyorlarsa şayet bence tir tir titremeli Allah'ım sen muhafaza et demelidirler. Yoksa evsafa denen şeylere hale keyfiyete bakınca tablo yeryüzünde pek çok münafıkın bulunduğunu gösteriyor. Yakın zamanda bir bacımız öyle dedi. Mümin görünümünde pek çok münafık var. Hazreti Pir de diyor ki benim bu dostlarım içinde pek çok münafık var. Benim dost zannettiğim bu kimseler içinde pek çok münafık var. Münafık kafirden eşittir, daha zararlıdır. Zira Kur'an innel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen-nâr. من أفق جهنم أن أطبق سندا أولى بذلته ما رزر الله يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف بل مما لا نخاف ربنا لا تزيغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم عليك باعدائنا كل اجمعين ولا تبلغهم املهم وانصرنا عليهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين أمين